Selam. En sevdiğiniz shortslardan bir derleme hazırladım. Size iyi seyirler.
Ah, şu haline bak Osborn. Acınası haldesin. Sen de anca zırla amına koyayım ya.
Zam istiyorum. Zam mı? Tabii canım. Yanında bir küp altın ve şehrin anahtarını da ister misin Parker? Dikkat et de çıkarken kapı kıçına çarpmasın seni gerizekalı velet. Defol! Yüce Tanrım, keşke daha iyi bir müzik öğretmenim olsaydı.
İyi akşamlar. Şarkıyı beğendin mi? Öyleyse söyle. Söyle dedim.
Sadece kızıma gerçek hayatta işlerin nasıl yürüdüğünü göstermek istiyorum. Lütfen bana herhangi biriymiş gibi davranın, tamam mı?
Elbette Sayın Başkan, siz nasıl isterseniz. Acele etsene be sıçtığımın götü.
Hadi SB alt otomatikman bana çekecek.
2 saattir lanetli sırada bekliyorum.
Neden bu kadar zor?
Senin yüzünden!
Alt geçidi alt geçiremiyor musun sen abi?
Senin yüzünden!
Böyle olacağı belli.
Sayın Başkan, burası güvenli değil. Hemen gitmemiz gerekiyor. Acele edin hadi. Baba, ben ne olacağım? Baba, baba nereye gidiyorsun baba?
Ben kötü adamım, şehri yok edeceğim. Buha. Şahin gözü devriyedeyken asla kötü adam. Mavi Şahin, ben bacaklarını saldıracağım, sen kollarını saldır.
Anlaşıldı Kırmızı Şahin, Siyah Şahin, bana destek ateşi lazım, tamam mı dostum?
Siyah Şahin derken benden mi bahsediyorsun? Çünkü ben yeşilim, siyah değil.
Irkçılık yapma Siyah Şahin, görevin ortasındayız.
Layla, destek çağırır mısın lütfen? Aa, tabii ki çağırabilirim Miguel ama önce soruma cevap ver, sen gay misin?
Hayır.
Peki baban gay olduğunu biliyor mu?
Ne? Hayır. Dur biraz, yani...
Sen bir gaysin.
Siktir. Siktir lan.
Osmanlı İmparatorluğu.
Ya Mehmet, veraset işini ne yaptın?
Hacı diyorum ki tahta geçen kardeşlerini gebersin. Nasıl fikir? Ve imparatorluk 600 yıl boyunca 3 kıtaya hükmetti. Sonra da battı. Yaz kızım, sana 15 yıl ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıyorum.
15 mi? Ne diyor lan bu? Ananı sikerim senin piç kurusu amına kodumun oğlusu.
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır? Kızları. <laughs> Bence de. Kesin kızları konuşuyorlardır.
A trenine oral yap.
Ne?
Beni duydun. Git ve A trenine oral yap hemen.
Elinden gelen bu kadar mı? İşte elimden gelenin tamamı burada karşınızdayım.
Şu ikisi benim çocuklarım. Ne? Ve bize mutant derler. Ulan kim sıçtı bu vazoya?
Ay ben kaçan
Hay, gel buraya seni veledi zina seni. Ben sana gösteririm şimdi. Aç ulan şu vazonun kapağını. Al amına koyayım. Evet Logan Bey, dolgu yerleştirme ameliyatınız birazdan başlayacak. Acı hissedersiniz söyleyin, biz hemen uyuşturalım sizi, tamam mı? Hocam önden uyuştursanız. Yok canım, olur mu öyle şey? He.
Önden uyuştursaydınız ya bu çocukları.
Selamun aleyküm.
Gandalf.
Var mısın bir maceraya?
Yok, ben almayayım Gandalf.
Alamına.
Thorin adamı hasta etme, paramızı ver. Ne yapıyorsun ya? Bilmiyorum. Usta bu dışarı çıkmıyor, ne yapacağız ya?
Sorun yok. Ordumla hallederim.
Ha, taktik maktik yok diyorsun. Yani emin misin? Dikkatli olsan diyorum.
Sorun yok. Onlar sadece 13 kişi, bizse binlerceyiz. Güneş batmadan bitecek. Oh, hayır. Kaçın.
Alın sikim, kaçıyorum ben.
Hepsini sikin. Kıpırdama Cortez. Yolun sonuna geldin. Teslim ol. Ellerini havaya kaldır ve arkanı dön. Tamam. Tamam. Ha. Bakın şu işe beyler. Görünüşe göre bir Meksika çıkmazının içindeyiz. Sen öyle san. Çatıda sniper'ımız var. İyi denemeydi. Ama sniper'ın da üzerinde benim insansız drone'um var. Bizim elemanımızın hacklediği drone'dan mı bahsediyorsun? Ha, şu karısını kaçırdığım elemandan mı bahsediyorsun?
Hani şu kendisini aldattığı için ona boşanma davası açan karısından mı bahsediyorsun?
Saçmalık, o evlilik gayet iyi gidiyor.
<laughs> Umarım değildir, 6 aydır karısını beceriyorum.
Ah dostum çok fenasın. Artık kaçacak deliğin kalmadı Cortez, teslim ol. Görünüşe göre beni yakaladın. Ama bir şeyi unutuyorsun. Her zaman destek getiririm. Ha, şuradaki salak mı yani? Akademiye katıldığından beri sana güvenmiyordum. Ve işte bam.
İşte yedek sniper.
Eğer beğendiyseniz videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.